Bugün ne oynuyoruz?
Tenisçi kız var ya, sen de öldürecek.
Baldi. Zeynep öğretmen olacak hadi. Sen soru soracaksın.
Dur, dur şurada telefon açayım.
Güzel olmuş hocaların. Oynamak isteyen söylesin. Oynamak isterseniz söyleyin.
yüz çarpı iki yüz.
dört yüz bin.
Yanlış. Nın nın nın.
Almina Baldi geliyor, kaç. O, oynayacaksanız gelin Asya.
Top var mı?
Var. Voleybol topu mu? Orada. Senin topun vardı normalde.
Almina'yı
Senin top durmuyor mu Asya? Senin topun durmuyor mu? Patladı mı? Üzüldüm.
Almina'yı
Baldi.
yakaladım.
Tamam Almina Baldi olsun gel.
Hadi bay.
Bak çok eğleneceğiz.
Almina.
Almina soru sor bize. Almina daha bilmiyor, okula gitmiyor. Almina daha okula gitmiyor. Evet. Skipper yok. Pardon.
Be Hayır Arda abi.
Talha bir şey oynayacak mı? İyi.
Oynamayacağım, oynamayacağım.
Tamam tamam.
iki çarpı iki.
Siz?
iki çarpı iki.
iki çarpı iki. beş yüz.
Hayır.
Almina kaç, Baldi geliyor.
No no no, yakaladım Almina'yı.
Bırak kaçsın. Almina kaçsın, hadi kaç. Baldi yapma. Baldi. Vaa!
Oha! Oha!
Furkan ip atlayacak mı? Bir şey oynayacak mı?
Arda abi.
İstiyor musun? İstiyor mu? İstiyor mu?
Yok abi.
Gel. Hadi biraz oynayalım, onu bırak. Buraya oturmaya gelmedik değil mi? İyi. Badi. Bak buna sor Almina, bu bizle oynar.
Hayallerim yıkıldı şu an.
Sen bizimle oynar mısın? Seni yeneceğim. Badi. Badi. Irmak oynanıyor mu? Irmak oynanıyor mu? Badi. Zeynep nerede?
Zeynep nerede? Eda hoş geldin, ne haber? Görüşemiyoruz. Pardon. Oyun oynayalım mı? Sen.
Çok sıcak.
Badi. Zeyno nerede? Ömer amca daha deminki kız nerede? Ha dükkana gitmiştir, gelir o. Öykü gelin bir şey oynayalım Öykü. Zeynep gel oynayalım Zeynep. Badi. O dükkanda. Tam hırsız polis olur, olur.
Bu çok da gideceğim.
Neden? İstediğin hırsız polis olsun. Hemen başlayalım. Kaç? Vaa! Sen bir şey oynayacaksın, oynamayacak mı? Boyama kitabı lazım mı? Kaç kaç kaç.
Burada bak.
Teslim olun. Vaa! Neden? Önemli olan yakalanmak değil. Ne oynuyoruz?
Voleybol.
Ebe?
O Can Can.
Voleybol mu oynayacaksın? Yoksa hırsız polis mi?
Arda abi şuna sahip.
Hayat oynayacağım bir şey. Ne istiyorsun? Hırsız polis mi? Tam Almina da gelsin.
Şey oynayabilir miyim? Ne oynasak?
Yerden çekmek istiyorsun.
Among Us.
Among Us. Kaç kişiyle?
Hırsız polise devam ki. Yakala beni.
Bunlar oynamaz bak. Bunlar oyun oynamaz. Yok. Bu hiç Betül oynamıyor zaten.
Yakala. Yakala.
Kaç?
Kaçıyorum. Pardon.
Kaç? Seni yeneceğim. Ah! Çok yavaşsın.
Motora kaçtı. Motora kaçtı. Yakalayamam.
Sen bir kere koşar mısın? Nasıl koştuğunu merak ediyorum.
İstersen oynayabilirsin.
Bir, bir kere koşsun merak ediyorum. Bari oynamasa bile görmek istiyorum.
Aynen.
Bir kere koş lütfen. Ya oyna demedim. Bir kere koş sadece.
Yani sadece merak ediyorum.
Evet.
Ha buraya oynamaya geliyoruz ya, bari bir kere koş. Yani oynaman önemli değil yani. Bu bir hayat bile koşuyor. Hani buraya sadece sallamaya gelmiyoruz. Oynamaya geliyoruz. Ya ben sizin için geliyorum. Yoksa biz şey değil yani. Biz üçümüz de öyküyle dururuz yani.
Hadi. Yakala.
Tamam kaç. Yoksa benim için sorun değil yani.
Geldin ama.
Mo. Sen kaç.
Ananı sikeyim. Yok.
Şey ayaklatma oğlum, yeni aldım da özür dilerim. Diğer topum patladı çünkü.
Allah'ım ya yeter bu kadar.
Vaa!
Tamam. Ters kelepçe yapacağım.
Kelepçe yapmayacağım zaten tek kişiyiz. Oynamıyor işte, Almina da oynamıyor. Oynamak isteyen gelsin. Benim buraya koy çantayı. Şimdi sen hiçbir şey oynamayacağım Yağız.
Oynamayacağım. Oynamayacağız.
Tamam.
Bir topunu alabilirim abi. Şu.
Futbol mu oynayacaksınız?
Evet.
Al. Ama kaybetmeyin, o top çok pahalı çünkü.
Kapa çeneni.
Keşke sen bir şey oynasan ya.
Durdurayım mı? Oğlum top mu aldın yanına? Top mu? Lan. Getir onu. Kardeşim sen al. Ayağa kalk ayağa. Ayağa kalk.
Hadi Almina'cığım oynamaya geldik buraya.
Gelin lan beni çevirin. Hadi bak. Beni çevirin lan. Oğlum seni var. Şey gibi çevirin.
Almina'cığım buraya oynamaya...